Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine yirmi iki kilometre mesafede doğayla iç içe ormanların içerisinde bir köyümüzde bin altı yüz metrekare bir arsa çekimi için geldik. Mahallemiz Gönen Baraj manzaralı mahalle değerli izleyicilerimiz. Konum olarak çok yüksek bir yerde, güzel, havadar, temiz, oksijen bol. Şöyle yerimize bir bakalım dilerseniz. Karşımızda Gönen Sulama Barajı. Köyümüz de tam baraj manzaralı, görmüş olduğunuz gibi. Gönen Yenice yoluna üç kilometre mesafede mahallemiz. Arsamızın girişi de buradan. Buradan da manzaramız.
Yerimizin içerisine girdik. Sınırları buradan böyle yukarıya doğru devam ediyor. Yerimizin içerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut. Ceviz ağacımız var, dut var, erik var, ayva ağacı var. Böyle yukarıya doğru devam ediyor. Yerimizde meyil var. Görmüş olduğunuz eski yapı yerimizin içerisinde. Buradan ileriye doğru böyle devam ediyor. Toplamda bin altı yüz metrekare yerimiz karşıki ağaçlara kadar devam ediyor. Yine buradan alt tarafa doğru resmi kadastro yoluna doğru iniyor sınırımız. Yerimiz düz bir yer değil değerli izleyicilerimiz. Yerimizin diğer kısmında, şu görünen kısmında eğim biraz daha fazla. Yani burada kepçeyi çalıştırıp güzelce burada bir yer yapabiliriz kendimize. Köyümüz de sakin, nezih bir köy. Gönen Barajı'na çok yakın. Gönen Yenice yoluna üç kilometre mesafede.
Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Köyümüz doğanın içerisinde, oksijen bol. Gönen Yenice yoluna çok yakın, Gönen Barajı'na çok yakın. Drone çekimlerini de göreceksiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.